Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Girizgahı CHP yaptığı Metiye HDP'den geldi. Pervin Buldan'dan canlı yayında. Değerli izleyenler, daha önce PKK terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'ın posteri önünde konser veren Aynur Doğan'ın konserinin iptal edilmesine CHP'li vekilin ardından HDP'li bir isim daha destek verdi. PKK terör örgütü Abdullah Öcalan'ın posteri önünde şarkı söyleyen Aynur Doğan'ın konserinin iptal edilmesinin ardından Kürtçe söylediği için iptal edildiği algısı oluşturmaya çalışılan CHP ve HDP milletvekilleri mecliste Kürtçe ve İngilizce şarkı söyleyerek Doğan'a destek göstermişti. Yaşananların ardından HDP eş genel başkanı Pervin Buldan, TL1 ekranlarında Enver Aysever'in konuğu oldu. Buldan, sanatçı Aynur Doğan'ın konserinin Derince Belediyesi tarafından yasaklanmasına tepki gösterdi. Buldan, katıldığı canlı yayında Doğan'ın seslendirdiği Kürtçe Dar Hijiroke şarkısını söyledi.